Hepinize merhaba arkadaşlar. Alyoş ne yapıyormuş bugün?
Bebeğimi sen
Evet, bir geldim içeriye. Aslında ben onun bebeklik yastığını bulmuştum arkadaşlar. Al dedim, canı sıkılırsa bebeklerini sallarsın. <laughs> Bir baktım odasında bebişlerini sallıyor. Uyuyorlar mı? Gözleri açık onun.
yüzüm
Hadi ona bir dandini kız ninnisi söyler misin?
diyecek mi?
Uyudu mu?
Yatacak.
Uyuyanları yatır.
İyiydi.
Ama ninni söylemeni de istiyorum ben senden.
Deva.
Söyleyeceğim mi?
Söyleyemem. Ama hikaye yok.
Bir dakika, o terlikte. Dandiniko, dandiniko söyler misin onu? Hadi utanma.
Minika.
O da mı uyudu? Ha, hikaye okuyacak onlara. Tamam. Hadi bakalım. Bir varmış, bir yokmuş.
Ben tutuyorum ben de.
Düz tutuyorsun anneciğim.
Bir vermiş, bir yapmış. Horoz geziyormuş.
<laughs> Horoz geziyormuş.
Hem de bağırarak.
Hem de bağırarak. Nasıl bağırıyormuş annem? Aa diye bağırır mı? Ü, ürü, ü diye bağır. <laughs>
Bak.
Ama senin böyle çocukların uyumaz ki.
Yine öyle bağırıyor.
Hadi salla bebeğini. Sırada bakar mısın? Bir sürü çocuk var uyutacağı Alya'nın.
Bunu okuyamam.
Ay o da uyumuş Alya.
Bitti.
Evet, hikaye de bitti.
Değil mi?
Bebiş de uyumuş. Hadi koy onu da yatağa. Aferin benim kızıma. Sıra hangisinde?
Devede.
Devede. <laughs>
<laughs> Çünkü o kadar büyüdü. Evet.
Evet, çok büyümüş o. Hala ayakta mı sallanıyor?
Evet. Ben git yatağını sallanacağım. Bir varmış bir yapmış. Yine uğraş bağırıyormuş. İre ire diye.
Bakın nasıl bile ürü ürü diye.
Sonra adamlar geziyormuş. Bir varmış.
Arada çocuğunu salla.
Birisi olmuş.
Sallamazsan uyumaz. Ah Alya. Alya'cığım bu gözlerini hemen kapatmış. Uykusu çokmuş bunun.
Evet.
Hemen yatır onu.
<laughs>
Biraz ileriye koy, düşmesin.
Buraya da bir yere koyacağım.
Beni de. Aa, beni de diyerek üstüne geldi o. Onu da salla bakalım.
Ama bu tanesi direkt uyuyor. Ama bu sefer beni salladı.
Evet, bu biraz yaramaz, kaçıyor salıngaçtan. Ah! Çok yaramazsın. Annen seni sallıyor.
Tamam o zaman nasıl buydu?
Tamam. Öbür küçük bebişi de uyut. Papatyamızı da uyut. Ay, senin çocuk öpüşüne kurban olurum ben annem.
Ben çok seviyorum. Bunun adı çiçek artık papatya değil.
<laughs> Papatyalıktan çiçekliğe terfi ettik arkadaşlar.
Evet.
Ay bu da çok tatlı ya.
Bu direkt uyuyor.
Uyudu mu o da? Sana başka bebek, başka bebek getireyim.
Bu direkt uyuyan kız.
Ay inanmıyorum. Burası çocuk dolmuş.
Evet.
O kıyafeti bırakır mısın? Onu ver bana. Şöyle koyalım.
Ver bakalım. Uyusun. Uyusun. Dendin aga. Uyusun da bir dendin aga.
<laughs>
Bu da hemen uyuyor. Gel. Sen de ortaya geç.
Evet, ortaya yatsın.
Ben bunu, bu tanesi uyuyor.
O çok büyük değil mi?
Hem de ayağı.
Ay Nilo'yu da salla.
Her gün o benim ayağımda uyuyor.
Ay bunları bizim beşik alma vaktimiz gelmiş.
Evet.
Ay bu şarkı söylüyor. Uyuman gerekiyor Nilo'cığım. Annenin işleri çok var. Temizlik yapacak, yemek yapacak.
Evet.
Alo. <laughs> Hadi bakalım. Nilo'muz da sallansın. Aa, bu uyumuyor. Çabuk uyuman gerekiyor.
Senden uyuyor.
Annenin yemeği var.
Uyu. Uyumuşlar.
Yanacak. Uyut koy. Uyudu mu? Tamam. Son bir tane bebişin kalmış.
Bir tane.
Bir tane. O erkek galiba değil mi?
Uyumuyor.
Kıyafeti mavi.
Hayır, mavi.
Aa, tokası varmış pembe.
Erkek değil. Kız.
Ay bir tane daha bebeğim var. Ben sana hemen onu da getireceğim. Onu da uyut. Evet. Dandeniko, Dandeniko. Aa. Vurulur mu? Bir anne kızına vurur mu? Oo, çok tatlılar.
Gezecek bunlar.
O da mı uyudu?
Bu da mı çok.
Evet.
Bu da ablasının
Evet, son bebişin kaldı. Onu da uyut, yemek molası verelim.
Alır.
Acıktın mı? Evet, acık.
Sonra yemeğimi yedikten sonra tekrar çekeriz.
Yemeğini yedikten sonra tekrar çekemeyiz arkadaşlar. Bir yandan temizlik yapıyorum, bir yandan video çekiyorum. Salonda halı dahi yok.
Bitti.
Yemeği doyunca bitirdik. Hadi bakalım arkadaşlar, neyse Allah. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Bizlere like atmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Güle güle.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi kucak dolusu öpüyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bizleri lütfen izleyin.
Evet.
İzlerseniz biz de video çekeriz.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Şimdi bebek yanında.